Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kırk iki tane e, star hediyesi ve mega kutu açacağız. Ben yan hesabımda açmıştım arkadaşlar. E, oradan efsaneden çıktı. Ondan sonra o hesaba geçeceğiz. İlk baş ana hesabımı açmak istiyorum. Yani bugün bayağı güzel şeyler çıkabilir. Kostümler yani bayağı bir efsanevi de çıkabilir. İlk baş kırk iki tane e, şeyle başlamak istiyorum. Star hediyesiyle. Sesini kısacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Başlayalım. Destansıyla başladık. Otis'in sprey çıktı. Ender. E, arkadaşlar sadece destansı, gizemli ve efsanevi de duracağım. Şu ana kadar yani çok iyi bir şey çıkmadı ama güzel şeyler de çıktı gibi. Lili'nin gülme emojisi çıktı, çok iyi. Lili oynuyorum ben. Tamam. Süper Ender. Şu an yan hesapta, o açtığım hesapta ikincisinin efsane çıkmıştı ama burada efsane çıkmıyor. Bir de o hesapta iki gün önce mega kutudan Meg çıkarmıştım. Yani o kadar şanslı bir hesap. Bu hesap hiç şanslı değil. Aa, gizemli gizemlimiz. Yes! Çok istemiştim ben bunu. Oyuncu simgesi çok iyi oldu. Tamam. Şu ana kadar olmuyor. Bitecek yani. Az kaldı. Destansı. Herhalde biz bu hesapta efsanevi göremeyeceğiz. Aa, destansı. Öf. Aa, Cordelius'un çıktı. Yes. Ay parmağım yoruldu be. Artık bir şey çıksın. Hadi be, efsanevi çıksın artık. Bitti. Efsanevi bu hesaptan çıkmadı ama bir hesabımız daha var. Şimdi mega kutu açalım, inşallah içinden bir kostüm çıkar. Çok isterim. Ee, o es yan hesabı da yıldız şeli çıktı. Yani birçoğu şey çıktı. Bir de kal çıkmıştı. Yani üç güzel şey çıkmıştı. dört yazdı. dört tane mi ümidim var çünkü dört yazarak Meg çıkarmıştım. Ama şu anlık yok gibi. bin kredi! bin kredi ne? bin tane kredi! Abo!
Ya Bron kostümü çıktı ya. Tamam, güzel kullanırım. altı iki yazdı. Güzel bir El Primo skin'i güzel, ben bunu kullanırım. Lütfen. iki yazdı. iki ne be? Ay Allah. üç yazdı. Gene bin kredi. iki bin kredi. Marş şöhreti iki olmuş muyumdur? Ah be, ucundan kaçıyor. Arkadaşlar şimdi diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar elmas çıkmış ama ben görmemişim. Mega kutudan. Arkadaşlar niye e, ikisi de geldi diye sorarsanız sanırım eşit kalmış diye biliyorum ben. Eşit kalınca böyle oluyor. Hadi bakalım başlayalım. İnşallah bundan efsanevi çıkar. Efsanevi çıkmazsa üzülürüm valla. Yani yani hesap diğer ana hesabımda çok güzel şeyler çıkmadı doğrusu. Şu anda daha çok esans çıktı. Gizemli ve efsaneviye göre. Ender ve süper ender saymıyorum. Zaten en çok ender çıkıyor. Şöyle direkt elimle tıklıyorum. Gizemli ne çıkıyor? Oyuncu simgesi ya. Ama neyse, o da güzel. Hadi ya, bir efsanevi, hadi bir efsanevi, hadi bir efsanevi. Efsanevi. Bir dakika, o taktik nasıldı? Şöyleydi, böyleydi, böyleydi, şöyleydi. Yok, olmadı. Bir daha deneyeceğim. Aa! Oo, gizemli oldu ama. iki yüz kredi be. Clancy açıldı bu hesapta ya. Neyse. Şimdi Clancy nice. Bu kadar. Şimdi melodiye geçtim. Ender. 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 Gizemli. Colette. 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 İlk karakter. Yani bu videodaki ilk karakter. Ama benim ilk karakterim değil yani. Ama destansı Tara'nın sprey çıktı ya. Ve bitti.
Şimdi yedi tane mega kutuda. İnşallah gene berabere kalır da altmış tane e, star hediyesi ve on tane mega kutu açarız. Hadi bakalım başlayalım. yedi yazdı, yedi yazdı. Hayır. Ya hiçbir şey çıkmadı ya. yedi yazdı, hiçbir şey çıkmadı. altı yazdı bu. üç parladı. Viking Bull çıktı. Kullanırım. Şimdi seçti. Tamam. Üçüncüsü bu. Bir şey çıkmadı. Hadi be, bir yüz elmas çıkar mı? Oo, çok güzel skin çıktı. Çok güzel. Çok güzel ya. Niye ana hesabı bu çıkmadı ya? Ana hesabı keşke bu çıksaydı. Daha mutlu olurdum. El Primo skin olarak. yedi yazdı. dörtte parladı. Taş devri Frank. Taş devri Frank daha parlıyor. Dynamike'ın kostümü. Abo. yedi yazdı, ne oluyor? Ne oluyor? Frank'in gene kostümü çıktı. Kaç tane Frank kostümü var? Arkadaşlar şimdi bu hesapta Yıldız Çelik çıktı. Sonra Kit çıktı. Mega kutudan eskiden Meg çıktı yani. Ee, birkaç dakika önce, ondan sonra bayağı şey çıktı bu hesaba da. Ama en çok sanırım o hesap belli oldu. Ben Yıldız Çelik'le oynamak çok istiyorum. Çok güzel bir kostüm. Hemen spreyini de, ay, sprey diyorum. Hemen emojisini de buraya koydum. Bunu da buraya koyalım. Çok iyi ya. Öf. Bayağı iyi ama. Bakalım nasıl bir kostümmüş. Ben beğeniyorum zaten. İlk defa kendi oynayacağım yani. Atışları çok iyi. Yıldız atıyor şeydeki gibi. Yıldız Çeli'deki gibi. Ama Yıldız Çeli'den daha güzel olabilir ya. Görünüşü daha iyi. Eski değil yani. Ultisini tam göremedim ama ultisi de sanırım yıldız attı. Oyunun içinde de şeyi böyle gözüküyor. Nedir ismi, simgesi? Hayır. Simge diyorum pardon. Rozeti. Şuradan açalım.
Ben şu an detaylı ultiye bakmak istiyorum. Evet, ulti de yıldız atıyor. Ender ender. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle video gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.